Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şu anda yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı yapacağım. Aslında bu makyaj normalde birçoğumuzun bildiği ve kullandığı klasik bir dumanlı göz makyajı. Ama ben bunu birazcık daha alternatif bir hale getirdim. Umarım keyifle izlersiniz. Makyajıma fondötenimle başlıyorum. Bugün Urban Decay'in Naked Skin fondöteni kullanacağım ve aynı zamanda da MAC 130 fırçayla uygulayacağım bunu. Kapatıcıyla devam ediyorum. Rimmel London Match Perfection'ı kullanacağım göz altlarım için. Kırmızı ruj kullanacağım ama dudaklarıma değil göz kapaklarıma süreceğim. Çünkü birazdan kullanacağım mercan rengi farın pigmentasyonu ve duruşunu daha fazla arttırmak istiyorum. O yüzden baz olarak kırmızı bir ruj kullanacağım. Eğer sizin bu tonlarda bir krem farınız varsa onu da kullanabilirsiniz. Benim krem farım yok diye ruj tercih ettim. Bazımı uyguladım. Şimdi MAC'in Warm paletinden çok tatlı, böyle pembe gibi, mercan gibi ışıltılı, yoğun bir pigmenti olan farı oturtma fırçasıyla bütün bu baz uyguladığım bölgeye oturtacağım. Aynı paletteki en koyu kahve tonundan biraz alarak gözümün dış köşelerini uygulayacağım. MAC'in paletiyle şimdilik işim bitti. Oradan Naked'ın ilk paletine geçtim. Naked 1 diyebiliriz. Creep rengini kullanacağım. Biraz önce gözüme blend ettiğim, karıştırdığım fırçanın ucuna biraz aldım. Bu dış köşelerdeki rengi amacım koyulaştırmak.
Şimdi gözümün içine tamamen simsiyah bir kalem süreceğim. Burada da Urban Decay'in Glide On Eye Pencil'ını kullanıyorum. Kalemi fırça alıp gözümün içerisine sürdüğüm bu simsiyah kalemi hafifçe dağıtıyorum. Gözümün neredeyse bu tamamında gördüğünüz Naked birinci paletteki Creep rengini yine aynı biraz önce göz kalemimi dağıttığım kalem fırçamı aldım ki göz kalemimi sabitleyebileyim diye. Biraz alıp yine aynı hattın üzerinden geçiyorum. Gözümü iyice blend ettikten sonra minnacık bir eyeliner fırçası alıyorum. Bu ön köşelerde gördüğünüz bu pembe mercan tonunu bu eyeliner fırçasını alacağım ve göz pınarlarımın olduğu bölgeyi birazcık daha yoğun şekilde uygulayacağım. Hemen hemen göz makyajım bitmek üzere. Bu tarz smokey eye makyajlarda tabii ki çok fazla far kullandığımız için ve blend ettiğimiz için ve aynı zamanda da koyu renkler kullandığımız için gözlerin biraz yorgun görünme ihtimali var. O yüzden göz altımda şöyle bir V çizip normalde kullandığımdan bir ton daha açık kapatıcıyla birazcık daha göz altımı aydınlık göstereceğim ki o yorgun görüntüyü ortadan kaldırayım. Maskaramı en son uygulayacağım. Şimdi allık olarak da Benefit'in Majorette allığını uygulayacağım. Çok fazla yapmamakla beraber çok boş da bırakmayacağım ve parmaklarımı kullanacağım bunun için. Hatta dudağa da bunu sürmeye karar verdim. Bu makyajda biraz böyle dudağı ve yanakları hafif tuttuğum için highlighter uygulamaya karar verdim. Bunun için de Anastasia Beverly Hills'ın bu paletini kullanacağım. Şu iki rengi karıştıracağım. Tek başına Sunburst çünkü çok fazla aydınlık ve biraz böyle altın gümüş duruyor. O yüzden bu iki rengi karıştırarak yapacağım.
En son adım olarak da maskaramı süreceğim demiştim. Bu sefer takma kirpik kullanmak istemedim ki bu renkleri kaybetmemek için. Çünkü elimdeki takma kirpikler çok yoğun. Yine yoğun bir kirpik istiyorum. O yüzden Bobbi Brown'un Eye Opening maskarasını kullanacağım. Altına baz uygulamayacağım. Çünkü bence hiç gerek yok. Oldukça büyük fırçası. Ve hemen kirpikleri zaten kaldırıyor. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolardan haberdar olabilmek için lütfen abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.